Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Özel şehir Diyarbakır'da gösterdiğiniz ilgi ve sevgi esnaflarımıza hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Özgürlük için, daha güzel bir Türkiye için adım adım Anadolu'yu, Türkiye'yi dolaşıyor Genel Başkanımız. Serselam, serçavan diyerek Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'i bağrınıza bastınız. Genel Başkanımız
Ya o telefonu Biraz daha gelebilir misiniz bize doğru?
Çekiyorum efendim müsaadenizle. Teşekkür ediyorum.
Çok tatlısın efendim. Bir kart ver Hasan'ın annesine. Biz fotoğrafı açacağız. Biraz
Devam devam arkadaşlar. Devam devam.
Bir fotoğraf çektirebilir miyiz?
Yanıma gelip de buraya gelip Diyarbakır'a gelip de ciğer yemeden olmaz. Diyarbakır'ın bile yemişsen he.
Biraz
Sağ ol.
Hasan Başkanım yiyecek mi?
Al. Sezgin Bey sana vereyim. Seninki özel galiba.
Alo.
Eline sağlık.
Peçete var mı?
Buyurun.
Yan yana konuşun, yan yana. Aynen. Abi yanına geç, yanına geç orada konuş.
Geri geri yanına doğru.
Seninle beraber yürüyoruz. Sağ olun.
Biraz açalım.
Çok teşekkür ederiz. Bundan sonra daha çok görüşmek üzere.
Afiyet olsun Sayın Başkanım.
Yerdeyim ben. Telefon indi.
Pardon.
Özel karışımı direkt haberiniz olsun.
Çok teşekkür ederim.
Badem şekerimiz de natürel.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Size abi hoş geldiniz.
Devam ediyoruz. Tamam.
Afiyet şifa olsun.
Badem şekeri yemeye korkuyorum şundan.
Doğal hocam bizim Yaşar Bey'in orada.
Şunu bak, hayır hayır, bunu yiyorum ya. İleri geri oynatıp A Haber şey yapıyor. Özgür Özel sakız çiğneyerek geziyor.
Başkanımızın natürel. Badem şekerimiz bizim Yaşar Bey.
İşleriniz nasıl? Çalışıyorsunuz.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Eline sağlık.
Badem şekeri tekrar alabilirsiniz
Çok sağ ol.
Eyvallah, aldım aldım.
başkanım.
Çok sağ ol.
Bir dakika.
Ha, halka orada bak.
Efendim teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz de alın lütfen. Lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Al sen de al.
Burak biraz geri, azıcık geri.
Eyvallah. Sağ ol. Tabağı bırak.
Tamam.
Bu da sana hazır. Hadi afiyet olsun.
Arkadaşlar çıkınca böyle biraz geniş geniş gidelim. Siz arkadan çıkın istiyorsanız.
Çıkıyoruz, hadi biraz geniş gidelim.
Alacaksın tamam, ben alacağım.
Eyvallah. Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Çıkıyoruz, doldu. Buyurun. Düzelt. Çekelim.
Başkanım. Başkanım. Vedat ayıpsın kardeşim.
Arkadaşlar çok duygusal bir anda ve çok duygusal bir yerdeyiz. Bir yanımızda Sayın Türkan Elçi, onun hayat arkadaşı Tahir Elçi. Bir yanımızda Sezgin Tanrıkulu, kendisi baro başkanı iken baroda birlikte çalıştıkları ve o anda burada Diyarbakır Baro Başkanı sıfatıyla Diyarbakır için, kent için ve Diyarbakırlılar için bir basın açıklaması yaparken katledilmişti. Bütün süreci Türkan Hanım'la birlikte Türkiye'nin dört bir yanından Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri ve tüm sivil toplum kuruluşları takip edildi. Ancak biliyorsunuz olayın açıklığa kavuşturulmasına yönelik bütün beklentiler boş çıktı.
Bir gün bu cinayetin de tüm yönleriyle ortaya çıkarılacağı güne kadar takipçisi olmaya devam edeceğiz. Tahir Elçi'nin hatırasının önünde saygıyla eğiliyoruz. Onun şahsında Diyarbakır'da kardeşlik için, hukukun üstünlüğü için, eşitlik için mücadele ederken hayatını kaybetmiş olan herkesi ve Tahir Elçi'yi bir kez daha rahmetle ve minnetle anıyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Gel gel. Bırak abi. Bırak. Misafirperverlikte, ev sahipliğinde zaten kimse Diyarbakır'ın eline su dökemez. Bu sefer Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan ilginin kat be kat artmış olduğunu memnuniyetle görüyorum. Bunun için ilim milletvekiline, yine ilim milletvekili kabul ettiğimiz, biraz önce de birlikte eşinin katledildiği yere çiçek koyduğumuz Sayın Türkan Elçi'ye, il başkanımıza, ilçe başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Diyarbakır Cumhuriyet Halk Partisi'ni bağrına basıyor. Bu çok önemli. Bunun tabii çok farklı sebepleri var. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz buraya çıkar odaklı, siyasi çıkar odaklı değil, gerçekten buraya toplumsal barışın sağlanması için üstümüze ne düşüyorsa onu yapmak üzere. Yani oy kazanmak, oy toplamak maksadıyla değil, Türkiye'nin şu anda seçim gündemi yokken ve çok kolay şekilde çok popülist politikalarla bugün iktidar ne diyorsa tam tersini söyleyerek oy toplanabilecek, tırnak içinde söylüyorum, görece verimli bir alan varken biz son derece yapıcı bir yerden hükümeti samimiyete davet ediyoruz. Burada gördüğümüz sokaklarda aynı kaygılar var ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaklaşımının inanılmaz destek gördüğünü görüyoruz. Bunu takip etmekten büyük memnuniyet duyuyorum. Üzerimize düşeni fazlasıyla yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi şu anda ve 7 bölgede il ve büyükşehir belediyesi olan 7 bölgede İl düzeyinde belediyesi olan tek parti Cumhuriyet Halk Partisi. Bir zamanlar Ankara'nın doğusuna, Sivas'ın doğusuna gidemez denen partinin 7 bölgede belediyeleri var. İleride de 7 bölgeden aldığı destekle sadece partisini değil, Türkiye'nin bütün mağdurlarını, mazlumlarını iktidar yapacak. Biz Türkiye İttifakı'nı, yani sosyal demokratların yanında partimizdeki muhafazakar demokratları, milliyetçi demokratları ve elbette Kürt demokratları birlikte kucaklayan bir anlayışa sahibiz. Toplumsal barışı savunuyoruz. Bunun için üzerimize ne düşüyorsa yapıyoruz. Bu da Diyarbakır'da ciddi karşılık görmüş görünüyor. Bir meselenin sorun olup olmadığına otokratik düzenlerde ülkeyi yönetenler karar verir. Demokratik düzenlerde sorunun sahibi karar verir. Bugün maalesef Erdoğan'da, Bahçeli'de Kürt sorunu yoktur diyorlar. Oysa ki Diyarbakır'a gelince görüyorsunuz ki Kürt sorunu vardır. Kürtlerin en başta demokratik katılım sorunu vardır. Bizim memleketlerimizde belediye başkanı seçilebilirken bu memleketin son seçilmiş belediye başkanı 2019 seçiminde Selçuk Mızraklı, halkın doktoru, 5 yıldır cezaevinde tutuluyor. Bu sürece de kayyum niyetiyle başladılar. Van'da mazbatayı ikinciye vereceklerdi. Birinci parti olmanın da gücüyle orada kararlı bir duruş gösterdik. Hakkari'de kayyum atadılar, ona itirazı hep beraber yükselttik. Bu ülkenin, bu insanların bir kere demokratik temsil sorunları var. Özgürlüklerle ilgili, hak ihlalleriyle ilgili sorunlar var. Bir de elbette en yakıcı şekilde hissettikleri yoksulluk sorunu var. Hepsinin çözümü toplumsal barıştan, Türkiye'nin 86 milyon olarak kucaklaşmasından ve ileriye doğru bir hamle yapmasından geçiyor. Birbiriyle uğraşmasından değil. Biz bu anlamda Kürt sorunu yoktur demiyoruz. Kürtler sorunlarımız çözüldü diyene kadar vardır. Ayrıca ben dün de söyledim. Ben size devlet vaat ediyorum diye. Kürtlerin bir ayrılma talebi yok, bir toprak talebi yok. Kürtlerin bu devletin sahibi olma, bizimle birlikte eşit vatandaş olma talebi var. Benim Manisa'daki bazı komşum olan Türklerin eşit vatandaşlıkla ilgili bir sıkıntıları yok. Ama bu bölgedeki insanların aldıkları hizmet, seçtiklerine hürmet, kendilerinin demokratik haklarını kullanma noktasındaki yaklaşımlar açısından baktığınızda ciddi sorunları var. O yüzden herkes kendini eşit ve mutlu hissedene kadar bu sorun çözülsün diye elimizden geleni yapmaya, elimizi taşın altına koymaya devam edeceğiz. Ya şimdi neyi tarif ettiklerini bilmediğimiz için geri dönüşü var mı yok mu bilmiyorum. Eğer Türkiye'nin en önemli sorununu çözmek için adım atıyorlarsa buradan geri adım olmaması lazım. Ama Tayyip Erdoğan'ın sorununu çözmek için bir hazırlık yapıyorlarsa ve bu kadar samimi duygularını bu insanların kullanarak Tayyip Erdoğan için bir hazırlık yapıyorlarsa orada da bir adım ileri atamazlar. Teşekkür ediyorum.